Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, şöyle videoya hızlı bir giriş yapmak istedim. Gene enteresan değişik bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Bugün bir yemle alakalı video çekeceğim. Ee, birkaç arkadaşımız denemiş. Ee, çok iyi bir insanın da tavsiye ettiğini gördüm. Ben de sizler için uygulamayı yapayım dedim arkadaşlar. Ee, şimdi kendim yaptım. Size de anlatacağım birazdan mevzuyu. Siz de bunu denersiniz. Fayda görenler filan bana yazabilir. Şöyle bugün terastayız arkadaşlar. Kuşlarımız da dışarıya çıkmış. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu nedir? Bu bir buğday. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu çillenmiş. Neden çillendi? Bunu kendimiz çillendirdik arkadaşlar. Peki neden böyle bir şey yaptık? Ee, şimdi bunu İstanbul'da, yani bu güvercin işini gerçekten yapan Mustafa Bey bir videoda böyle bir şey önermişti. Özellikle yavru bakan postaları arkadaşlar bunu buğdayı çillendirip veriyorlar. Bunun içindeki e, hem protein miktarı hem karbonhidrat miktarı, artık ne kadar varsa içinde tam şu an bilmiyorum, hem de enerji olarak daha da yüksek, on kat arttığını söylüyorlar arkadaşlar. Bunlar herhangi biri değil. Yani bu işi gerçekten yapan insanlar. Şimdi bunu nasıl çillendirdik? Önce ondan bahsedeyim size. Arkadaşlar bunu e, bir tane kovanın içine, mesela burada ne kadar şey var? Bir de mesela burada üç kilo döktüm, tamam mı ben? üç kilo buğday döktüm ya. Bu çillendiği zaman kilo olarak da ortalama beş beş buçuk kiloya falan çıkıyor. Ben üç parça dökmüştüm. Şurada rahat. Burada bir beş kilo falan var. Neden? Ee, çünkü suyu çekiyor. Çillendirirken su da ekliyoruz. Suyu çekiyor. Böyle ve nemli olduğu için ağırlaşıyor arkadaşlar. Ağırlık olarak da artıyor. Hem de enerji değerleri artıyor. Şimdi nasıl söyleyeyim size? Ee, şunu koyabilirsiniz. Ben bunu da çillendirdim. Ya da daha büyük bir leğen. Mavi leğenler oluyor böyle büyük. Annenizin çamaşır yıkadığı falan eskiden. O leğenin içine üç kilo bundan koyuyorsunuz. Ya da şu tepsi gibi düşünün. Daha azını düşünün. Bundan üç kilo ben koydum. İçine de e, iki litre arkadaşlar, üç kiloya iki litre su ekledim.
Suyu ne yaptı bu? Şimdi üstünü de böyle e, naylon bir muşamba düşünün. Onunla kapatıyorsunuz üstünü. Ben hani yapabilir miyim, yapamaz mıyım, olur mu olmaz mı diye tereddüt ettiğim için e, ilk başlarında video almadım. Üzerinde naylonla kapatıyorsunuz. Buğday suyu çekiyor. Suyu çektikten sonra arkadaşlar bu şekilde çilleniyor. Bunun içine ben karışık dağıttım. Sırf merak ettiğim için. Bakın şu an böyle çillenmiş. Dediğim gibi bunu kendim ilk defa deniyorum arkadaşlar. Facebook'ta gezinirken denk geldim. Böyle bir şey yapmışlar. Çok verim aldığını söylüyorlar. Postalarında çok sevdiğini söylüyorlar. Kendim denemedim. Ama bakacağız. Dediğim gibi üç kilo buğdaya iki litreye yakın su ekledim. Suyu buğday böyle çekti. Arada bir karıştırıyorsunuz. Arada bir karıştırıyorsunuz. Üstünü de böyle laylon bir şeyle şey yapıyorsunuz. Bu sıcak olsun diye galiba. Sera etkisi yaratsın diye mi yapıyorlar? Çürümesin diye mi yapıyorlar? Böyle bir şey oldu. Araya karışık da attım. Hani nohutlar falan da yumuşasın diye. Bakın nohut. Aziz Allah. Böyle kersek kersek oluyor ya arkadaşlar. Onu arada işte karıştırın. <clears throat> Şimdi ben bunları Miro'da denemeyeceğim. Burada. Arsaya götüreceğim. Arsadaki kümeste deneyeceğim arkadaşlar. Ee, çünkü ilk defa böyle bir şey deniyorum. Arsada da yeni yavru var. Hani yavruya zararı falan olur mu diye. Hem yirmi günlük yavru var hem de iki günlük yavru var. iki buçuk aylık yavru var. Onlarda da tek tek deneyeceğim arkadaşlar. Bakacağız. Umarım faydalı olur. Şimdi arsaya geçeceğim. Oradan videoyu açacağım. Arsadaki kümesten bakalım kuşlar bunu yiyecek mi? Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden videomuza devam edelim. Arsaya geldim. Şu anda gel. Kuşlarımızı çıkartıyoruz. Burada da Mirogenel esaslarımız var arkadaşlar.
Hatta mirolardan iki tanesini zaten uçum için getirdik. Bir tane de resasi yavru var. Gene uçuma vereceğimiz şu kara kuyruk bangonun peşine takıp bunların hepsini Allah'ın izniyle uçurmaya çalışacağız. Hepsini derken iki miroyu bir resasiyi burada uçurmaya çalışacağız. Miro erkeğimiz de resesi bir dişinin tekini kovalıyor. Şimdi arkadaşlar buraya kirlenmiş buğdayı getirdim. Bir tane de şöyle bir şırınga şey getirdim. Limon, sarımsak vesaire. Şimdi bakalım. Kuşlarımız bunu yiyecek mi? Ben de çok merak içerisindeyim. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç affetmeden yiyorlar. Hatta ben çok yakında durduğum için benden de biraz ister istemez korkuyorlar. Şimdi birazdan bakacağız. Az geri uzaklaşayım. Hayvanlar benden ürküyor. Ee, belediyede bizim arka tarafı ilaçlıyor galiba. Aynen. İlaçlama yapıyorlar. Güzel oluyor. Burada sinek minek çoğalıyordu. Herhalde onlarla ilgili bir ilaçlama yapıyorlar. Şimdi buğdayı ee, bakın. Hani burada yavru var mı falan diye de merak edenler olacak. Şurada minik yavrularımız var. Yeni. Bunlara zarar dokunacak mı? Bakacağız. Şuradaki yumurtamız var. Yukarıda yeni iki yumurta yapmışlar. Hangisi yaptığını tam takip etmedim. Onlara bakacağız. Şurada da güzeller güzeli bir tane resasi yavru var. Yani bu şeyi yavrularınızda... Lan nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Ana hayvanın gittiği yere bak. Şunu bir çıkartayım, hemen geliyorum. <laughs> Evet, yavrumuzu çıkarttım. Biraz zor oldu arkadaşlar.
Şöyle çok minnacık bir yavru. Çok güzel maşallah. Biraz yanık büyümüş ama böyle de bir yavru var yani arkadaşlar. Şimdi bununla da bakacağız yani buna da zararı var mı diye. Ben kendim deneyeyim. Ee, yani bir zararı varsa en azından kendi kuşlarıma olsun. Millete tavsiye ediyorum. Bunu hemen uygulamayın. Hani biraz zaman geçsin. Ben bir onay vereyim. Pek bir şey olacağını sanmıyorum. Ee, yani kuşların sağlığı açısından. Taze çillenmiş. Yani böyle koku, böyle bayatlama bir şeyi yok. on kat daha faydalı diyorlar. Göreceğiz, bakacağız. Şu minik yavruların büyümesinde falan bir etkiyi sağlayacak mı? Yoksa hiçbir etkisi olmayacak mı? Onları göreceğiz. Şimdi baya baya bir dökmüştüm. Az kalmış arkadaşlar. Ee, bir de dün kuşların önüne ben yem dökmüştüm akşamdan. Yemliklerine. Belki bugün gelmem diye. Yani biraz şey var. Önlerinde yem vardı. Zaten bayağı böyle bir dolu avuç attık. Yani yiyorlar. Yemede bir sıkıntı yok. Bir sıkıntı görmedim. İnşallah faydalı bir şey olur herkese. Şöyle şunları bir içeri sokayım. Şu iki miro. Bir esasiyi ben bir kovalayayım Bango ile birlikte. Ufak ufak. Bango mu yumurtladı acaba ya? Bakın belediye ha komple ilaçlıyor arkadaşlar burayı. Sinek ilacıyla çok iyi oldu. Ee, ilaçlamaları. Çünkü bizim bu arsada çok sinek oluyordu. O da çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Evet, bu videom bu kadar. Hala yiyorlar. Sevdiler galiba. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.